Baba neredesin sen ya?
Oyunculuk görüyor musun?
Baba Kepenkere'de niye yoksun Kepenkere'de?
Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzu baştan da gördüğünüz gibi bugün çok güzel, çok eğlenceli, bir o kadar da hüzünlü bir video ile karşınızdayım. Şimdi videoya girmeden önce gördüğünüz zaten bugün Bilon'un görevi serimizin, yani unutulan serimizin yeni ve son videosunu çekiyoruz. Bildiğiniz gibi bizim bir serimiz vardı, Bilon'un görevi serisi diye. Bu serimizin amacı şuydu: siz bana görev veriyordunuz, ben o görevleri yapıyordum. Yapamazsam da ceza çekiyordum. Ve bu serimizi ben yaklaşık 2 yıl önce başlatmıştım ve 6 ay önce kadar devam ediyordu. En son Bilon'un görevi serisini 6 ay önce çekmiştim ve o video istediğim like gelmemişti. Ben de onun için devamını çekmemiştim. Bugün şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Bu seriyi bitirme kararı aldım. Yani güzel bir şekilde başlattım ve güzel bir şekilde de bitireceğim bu seriyi. Bugün yılların serisi olan Bilon'un görevi serisinin son videosu, yani finish bitti abi. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız, yani yeni seriler istiyorsanız bu video isten tam 800 like bekliyorum. Eğer 800 like gelirse güzel güzel yeni seriler de gelir. Bu video Bilon'un görevi serisinin son videosu olduğu için bu videoyu çok güzel 5 tane görev aldım arkadaşlar. Şimdi fazla tutmadan ilk görevimize başlayalım.
Erdem Coşkun demiş ki Bilon'un görevi geri vitese 100 yapamazsan en sevdiğin arabayı sat.
Evet arkadaşlar, ilk görevi duydunuz. Şimdi ilk görev yapmamız için güçlü bir araba lazım. Çünkü geri geri 100 kilometre her arabanın yapabileceği bir kilometre değil açıkçası. Evet arkadaşlar, ben arabamı seçtim gördüğünüz gibi. Bu arabanın da özelliklerini şöyle size göstereyim. 1695 beygirlik bayağı güçlü bir araba. Bu arabayla geri geri 100 kilometre yapacağımı düşünüyorum abi ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an oyun içine girmiş bulunmaktayız. M8'imizi aldık ve girdik. Bu arada bir şey diyeceğim, bu spoiler yamuk mu yoksa bana mı öyle geliyor? Neyse abi, şöyle arabamızı durduralım. R'ye takalım ve gaza basalım. 3, 2, 1 bastım abi ve gördüğünüz gibi 100 kilometreye çok rahat bir şekilde çıktı. Hatta arada 120 kilometre falan görüyor gördüğünüz gibi, bayağı sağlam bir araba. Bu arada nasıl geri viteste 100 kilometre yaptım merak edenler varsa bu arabada efsane güzel bir gearbox var. Bu gearbox'ı size göstermemi istiyorsanız da yorumları lütfen yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam bir gearbox var. Bu gearbox'ta 550-600 kilometre çok rahat görülüyor. Neyse, dediğim gibi bu gearbox'ı istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan ikinci görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi ikinci görevimize. İkinci görevimizi hemen ekrana koyuyorum.
Rail 777 demiş ki Bilon'un görevi Lada 2107 tamponsuz iki teker yap, yapamazsam krom aracı 31 TL'ye sat.
Evet arkadaşlar, ikinci görevde böyle bir görev. Şimdi benim anlamadığım bir şey var. Arkadaşımız yorumda şöyle bir şey yazmış. Tamponsuzla da 2107 yazmış ama ben tamponsuz nasıl yapılır anlamadım. Yani tamponu çıkarmayı falan dedim ama maalesef tampon çıkmadı. O konuda biraz garibime gitti o. Neyse abi, ben şimdi bir iki teker yapmaya çalışayım. Bakalım bu arabayla iki teker yapabilecek miyiz? Şu anda arabadaki gearbox'a göre iki teker yapmamız lazım yani. En azından düşünüyorum yapabileceğimize. Şöyle Allah. Dur abi, ben yapacağım. Ben yapacağım. Kendime inanıyorum abi. Şöyle bir anda aha vallahi bir saniyelik de olsa kaldırdık. Güzel güzel güzel. Devam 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 devam. Abi benim bazı arkadaşlarım var, bunu manyak gibi yapıyor. Böyle 5-6 saniye boyunca iki teker falan kaldırabiliyorlar. Eğer siz de öyle yapabiliyorsanız bana Instagram'dan falan video şeklinde atabilirsiniz. Cidden bayağı hoşuma gidiyor öyle şeyler. Maalesef ben yapamıyorum abi.
Aha bir tık yaptık gibi. Hadi be yiğidim. Hadi be, küçük bir tane bile yapsak iyi ya. Aslında yaptık normalde de yine biraz daha yapmak istiyorum. Şöyle bir anda. Tamam ya arkadaşlar, bence yapmış olarak kabul edeyim. Çünkü çok zor gördüğünüz gibi. Hani böyle 5-6 saniye falan yapmam imkansız. Maksimum yapacağım şey 1 saniyedir. Şöyle bir saniyede aa vallahi yaptık. Tamam, ben bunu kabul ediyorum abi. Eğer siz de kabul ediyorsanız yorumlara falan yazabilirsiniz bu arada. Bak bence güzel yaptım abi. Şimdi fazla tutmamam, 3. görevimize geçmek istiyorum. Böyle hızlı hızlı geçiyorum ki sıkılmayasınız. Bu arada arkadaşlar videonun ortasında küçük bir duyuru tarzında bir şey yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi bizim çok güzel bir Discord'umuz var. Bu Discord'da video çekiyoruz, sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Aha güzel kaldırdım aslında. Video çekiyoruz, sohbet ediyoruz falan. Hatta Discord'la ilgili bir video gelecek. Yarın veya yarından sonraki gün çok güzel bir video gelecek. Eğer siz de benimle konuşmak veya işte videolara katmak falan istiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz. Açıklama kısmında linklerimiz mevcut. Instagram'dan falan da takip edebilirsiniz. Kafanıza göre nereden isterseniz oradan takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar fazla tutmayın. 3. görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi 3. görevimize. 3. görevimiz çok güzel bir görev. Yani sabırsızlanıyorum yapmak için. Hemen şu an ekrana koyuyorum 3. görevimize.
Arena Garaj demiş ki Bilon'un görevi. Abi bir tane araba al, biriyle yarış yap, kaybedersen birisine 0 TL'ye araba sat lütfen al.
Evet arkadaşlar, 3. görevimiz drag görevi, yani yarış görevi abi. Şimdi abi konu yarışmak olduğu zaman gördüğünüz gibi çok güzel bir R32 var. Bunu aldım. Bunu da dün bana bir tane arkadaşımız verdi Discord'dan. Eğer siz de böyle arabalara sahip olmak istiyorsanız dediğim gibi Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord'umuzda çok güzel cici ustalarımız var. Onlar size böyle güzel arabalar verir. Onun için de dediğim gibi Discord'umuza gelebilirsiniz. Şimdi hemen böyle birkaç kişiyle bir yarış yapmak istiyorum abi. Aha vallahi kabul etti. 402 metreyi açtım abi. Şöyle otomatiğe aldım mı da? Bir dakika, tamam bak şimdi onu var ya yiyeceğim. Bak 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 bak. Bak bak. Abi işte budur ya. 15-16 bin kilometre ile bak abi çıldırıyoruz ya. Baksanız abi adam 204 kilometre ile bitirmiş, ben 571 kilometre ile. Hemen şöyle abi bir kişiyle daha yarışmak istiyorum. Şuradan rastgele birisini attım, artık kime gitti bilmiyorum. Aha vallahi bir daha, hatta uzun, Allah kabul etme, neyse. Şöyle abi 7. vites alıyorum. Hazır mısınız? Ve zınk abi, gördüğünüz gibi uçuyoruz şu anda. Abi bayağı sapladık bak, net bir şekilde sapladık. Neyse arkadaşlar bu görev, aa bir dakika yarış bitmemiş. Bir dakika bir dakika yarış bitmemiş. Aa lan nasıl? Neyse arkadaşlar bu görevimizde Allah ne oluyor? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu görevde güzel bir şekilde tamamladığımıza göre hemen 4. görevimize geçelim. Siz de sonra ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten. Like atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. 30.000 aboneye çok az kaldı. Yani cidden 30.000 abone olmak istiyorum. Onun için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar şimdi fazla tutmayın. 4. görevimize geçelim, 7000. Evet arkadaşlar şimdi sıra geldi 4. görevimize. 4. görevimizi şu an ekrana koyuyorum.
Hasan Emre Yılmaz mesaj atmış. Bilon'un görevi çekiciyle birini çek ve o kişi oyundan çıkmadan villaya git. Gidersen o kişiye çekiciyi 0 liraya sat.
Şimdi arkadaşlar bu görevi yapmak için gördüğünüz gibi çok güzel bir çekici aldım ve bu çekiciyi fullledim şu anda. Şimdi buradan bir tane arkadaşımızı alacağız ve oyundan çıkmayana kadar villaya götürmeye çalışacağız. Abi rastgele ben şu arkadaşı alabilir miyim diyeceğim de bu arkadaş alınmaz abi. Aha Vallahi aldım. Bas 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 bas. Şimdi bunu hemen villaya götürmemiz lazım abi. Allah, bas abi bas bas. O sırada hemen şuradan şey açalım. Şimdi abi villa nerede? İlk önce ona bakmam lazım. Tamam abi şu anda yolumu çizdim. Bununla dümdüz villaya basmaya çalışacağım. Ya abi oyundan çıktı ya. Oho abi daha yolun başındaydım ya. Abi bir şey değil mi? İnanılmaz kısa oldu. Bence bir hakkım daha olsun. Bir kişi daha alayım ya. Vallahi böyle olmaz.
2,000 years later.
Abi yok ya, vallahi sabahtan beri araba almaya çalışıyorum. Kimse arabasını çek. Aa tamam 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 tamam, süper süper süper. Ulan vallahi var ya lafın üstüne geldi ha. Bas dayı bas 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 bas. Bunu şu an götürdüm götürdüm. Götüremedim artık, başka şansım yok abi. Şimdi abi bunu jet gibi villaya götürmemiz lazım. Ya götürdük ya da götürdük. Çünkü araba çok ağır bir araba. Hummer zaten görüyorsunuz, 2-3 ton var bu. Şöyle abi hızlı bir şekilde bassak umarım oyundan çık. Sal beni kanka, dur bir dakika. Aga villaya götürüyorum yazdım. Umarım bir sıkıntı çıkarmaz yani villaya kadar götürsem yine iyidir. Aha oğlum bu burada koşuyor. Oğlum manyak lan. Allah. Dur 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 dur. Tamam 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 tamam, güzel topladık. Dur tamam tamam, devam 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 devam. Abi çok az kaldı. Hadi aslanım, hadi aslanım. Şurada yola basacağım, şurada yola basacağım ve yola bastığım an aynen öyle gördüğünüz gibi villadayım. Tamam başardım abi. Adamı da saldım abi. Şuradaki villayı da alalım. 500 bine burayı da almamışız. Gördüğünüz gibi dördüncü görevimizi güzel bir şekilde tamamladık. Benim için bayağı zor oldu. Yani asıl zor olan şey şuydu açıkçası. Araba bulamıyordum. Öyle bir sıkıntı vardı yani. Kimse çekicinin üstüne gelmek istemiyordu. Ama abi sonunda birisini buldum. Şimdi abi biz nereden geldik? Biz sanırım buradan geldik. Bir dakika abi, o daha demin deli gibi koşan adamın yanına gitmek istiyorum. O harbi merak ettim. Acaba ne yapıyor? Amacı ne?
Much, much, much later.
Aa vallahi burada. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun dayı? Hop selamünaleyküm. Dayı gel ya, gel gel. Aga sen nereye gidiyorsun sabahtan bir yürüyorsun böyle, hayırdır ya? Eyvallah çiçeğim benim. Şimdi sen nereye gidiyorsun abicim? Senin araba nerede aga? Ben o seni bırakayım direkt mi oraya? Yani bir uğraşma, anladın mı? Yoksa sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, dördüncü görevimizi güzel bir şekilde tamamımıza göre hemen şimdi sıra gelelim son görevimize, yani beşinci görevimize. Şimdi fazla tutmam, beşinci görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi 5. görevimize, yani son görevimize. Bu görevimiz gerçekten bayağı zor bir görev. Hemen şimdi okuyalım.
Türk Pro CPT Team demiş ki abi ön kaldıran bir araba yap ve onunla 373 kilometre hız yap. Yapamazsan pazardaki en pahalı aracı al demiş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görev bayağı zor bir görev. Yani harbiden Car Parking'in şimdiye kadar verilmiş en zor görevlerden biri. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, ben videodan önce bunu 5-6 kere denedim ve hiçbirini de yapamadım. Yani maksimum 200 kilometreye çıkıyor, 200'ün üstüne imkansız çıkmıyor. Ben de onun için arkadaşlar şimdi direkt ben bunun ceza bölümünü yapacağım. Cezası da şöyle gördüğünüz gibi pazardaki en pahalı arabayı al demiş arkadaşımız. Şimdi gördüğünüz gibi 220 liralık Formula F2'mle hemen oyuna girdim. Yani 220 lira olduğunu da belirtiyorum bu arada. Yani harbiden bayağı sağlam pahalı bir araba. Neden bu kadar pahalı halen bilmiyorum. Şimdi abi bununla direkt ben bir pazara gitmek istiyorum. Hesabımda şu anda 38 milyon oyun parası var. Bu 38 milyona güzel arabalar alabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Abi tek duam, umarım şu anda pazarda bulunan en pahalı araba benim garajımda bulunan bir arabadan değildir umarım. Çünkü garajımdaki arabaları seviyorum ve yeni arabalar da almak istemiyorum diyerek ben bismillah diyerek giriyorum. Hemen bakıyorum, burada 13 milyona şöyle bir araba var. 20 milyona böyle bir araba var. 90 anasının.
Hay anasını satayım ya.
Aha tamam çıktı, güzel güzel. O 90 milyonluk bayağı abarttı, onu alamazdım. Aha tamam dur dur. Abi şu an pazarda hiçbir araba yok. Kim koyarsa onu alacağım. Bir dakika bir dakika, öyle bir sıkıntı var. Şu an pazara kim araba koyarsa onu alacağım. Aha tamam, ilk bu koydu abi. Ben ilgilendirme, ben bunu aldım. Gördüğünüz gibi hesabımdan para da gitti. Şu anda yani daha demin en pahalı arabayı almış sayıldım abi bence. Arkadaşlar vallahi hiç kusura bakmayın, şu araba 20 milyon verecek kafa bende yok şu anda. Ya zaten bu arabanın sıfırı şu anda 1.1 milyon. Ben bu arabaya niye 20 milyon vereyim? Evet arkadaşlar, daha demin aldığım yani 5 milyonu aldığım Lamborghini'ye şöyle bir oyuna girmek istedim. Araba daha demin ana menüde griydi. Şu anda mavi oldu abi. Ben anlamadım bu arabayı. Benim için üzücü bir video şahsen. Çünkü Bilon'un görevi serisi benim çok sevdiğim bir seri. Yani eskiden çok fazla seviyordum, işte videolarını falan çekiyordum ki belki benim şu anda tanıyanların çoğu Bilon'un görevi serisinden bile tanımış olabilir. Çünkü eskiden manyak izleniyordu. 50 bin, 60 bin, 70 bin falan çok rahat izleniyordu. Yani eskiden Car Parking'in en çok izlenen serisi net bir şekilde Bilon'un görevi serisiydi. Ama işte sonra bir şeyler oldu falan filan, Bilon'un görevi böyle bir garip bir şeyler oldu, artık izlenmemeye başladı. Ben de bir dedim şu seriyi bitireyim. Eğer bu videoyu güzel bir like gelirse ve güzel izlenirse şunu yapmayı düşünüyorum. Yeni bir seri yapmayı düşünüyorum. Bilon'un görevine benzer bir seri ama bir tık daha güzel bir seri. Yani böyle daha eğlenceli falan bir seri yapmayı düşünüyorum. Ama eğer dediğim gibi bu videoyu güzel bir like gelirse, güzel bir ilgi gelirse, yorumlarda böyle güzel yorumlar görürsem, işte video güzel izlenirse falan serilerin yenisi gelir, merak etmeyin. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ki kalın. Açıklama kısmında Discord'um ve Instagram'ım var. Oraya gelerek de beni takip edebilirsiniz. Konuşup sohbet muhabbet ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar videoya kalın. Bay bay efendim.
Çok değişiksiniz hepiniz.